Merhaba arkadaşlar, bir dünyanın en zor oyunu videosuyla da karşınızdayım. 4. bölümü oynuyoruz. Yanımda Muhammed var.
Evet.
Şimdi başlayalım. Bakalım nasıl olacak.
O kadar zor.
Zorun alası alası. <laughs> Lan anası. İlk baştan yanıyorum. <laughs> Çarpma lan çarpma. Aldım ya aldım. Tamam oğlum, çok gülme.
Şimdi nasıl gireceğiz o da sorun.
Anam anam. Anam. Giremedim. Ya.
Çok zor bir oyun gerçekten. Bizim böyle oynadığımıza bakmayın.
<laughs> Sen çok oynayabiliyorsun Allah'tan.
Yok yok. Yo, ben de oynayamıyorum.
Ah, aldım. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Yetersin, yes. Bu baya kolay diyor. Anam anam, bu ne lan, bu ne?
Bakalım bu kolay olacak mı? Ben video izlerken bunu bir arkadaşımdan görmüştüm.
Tamam, bakalım biz geçebilecek miyiz?
Arkadaşımla video çek. Öyle kolay da değil yani.
Ya Allah ya Allah. Hadi oğlum geç, hadi hadi oğlum.
Gerçekten çok zor. Biz de oynamıyoruz. Yani siz de istiyorsanız.
Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz.
Zaten oyun skordan açtık. Kolay açması ama oynaması zor.
Açması kolay, oynaması. Ana alamadan gidiyorum anasını. Hop. Abi ya ben mavi değilim. Kardeşiz biz değil mi? O maviler. Şey ağzına. Ama o kadar. Senin yes yes. Ah! Ay kız. Geçemiyorum buraya. Ay! Anasını belledim oyunun. Ay, nasıl geçeceğiz la burayı biz? Ha. Nasıl geçeceğiz?
Ver.
Şimdi Muhammed'e verdim klavyeyi, bakalım nasıl. <laughs> İlk baştan yandı.
Dur.
Muhammed oynamayı bırak Türkiye için.
<laughs> Ben Türkiye'deyim. Türkiye'yi bırakma.
Çabuk başla.
Değmedim.
Arkadaşlar.
Neyse sen öyle gel.
<laughs>
Ölüm 56.
Ölümüm 56.
56.
Hadi oğlum.
O kadar.
Ama buraya nasıl geçeceğiz?
Çok zor.
Sıçayım ya. Arkadaşlar en iyisi biz videoyu durduralım. Nasıl geçildiğine bakalım.
Vix Baba'dan.
İstiyorsanız. Yani durduruyorum videoyu. Hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, gene karşınızdayım. Bakalım çözümünü öğrendim mi acaba? Bilmiyorum yani. Bakalım nasıl. Sence geçer miyiz?
Çok zor.
Bence de çok zor. İzlediğimizde adam nasıl geçiyor? Bir oynayışa geçiyor adam. Nasıl beyin var onda? Lan anasını belledim bu oyunun. Ama bak.
Hem de nasıl desem çok kötü bir oyun falan küfür ettiriyor. Ya çok da oynamayın. Sinir eden oyunları bilirsiniz. Flappy Bird'ü bilirsiniz.
Ama ya. Geçme. Hadi oğlum. Sıçayım ağzına, tamam mı?
Kaç dakika yapacağım? Şu an 4 dakika oldu.
Ya.
Videodaki be o şey neydi, adamımız o kadar hızlı gitmiyor. Videoda
Vallahi
adamın çok hızlı gidiyor.
şu maviler de öyle bir hızlı gidiyor ki. Anam geçiyorum, anladım. Arkadaşlar Outlast da gelebilir.
Evet, şu an indirmeye çalışıyoruz. İnşallah iner.
Yani.
İlk bölümünü inerse yarın hemen çekeceğiz. Belki ben olmayabilirim.
Evet, olmayacak da.
Yani. Öyle nadiren çıkabilirim videolarda.
Kısmen.
Aynen.
Abi şuraya geçemiyorum ya.
Tamam, güzel oyunsun ama sinir ettiriyorsun arkadaş.
Arkadaşlar en iyisi bu bölümün de sonuna gelelim. Biz bir dahaki videoda sizlerle birlikte olacağız. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.